Şu anda diğer arkadaşlarımız e, amcayla birlikte vakit geçiriyorlar. E, ona sürpriz yapacağız. E, evin temizliği ve işi bittikten sonra amcaya sunacağız. Bakalım beğenecek mi merak ediyoruz.
Amcanın evini gördüğünde mutluluk buna değecek.
Evin cam kenarlarını ve ince işçiliklerini yapıyorum. Amcamızın evini yeniliyoruz resmen. Amcamız evini gördüğü zaman çok mutlu olacak bence.
Biz yardım ederken çok keyif alıyoruz. İnşallah o da mutlu olur.
Erzincan'ın gönüllü kızları olarak amcanın evini temizliyoruz ve bundan gurur duyuyoruz.
İyilik paylaştıkça çoğalır. Bu iyilik tüm Erzincan'ı saracak.